Ahir zamanda Hz. İsa aleyhisselam Deccal'ı öldürdükten sonra insanlar ekseriyetle dini hakka girerler. Halbuki rivayetlerde gelmiştir ki yeryüzünde Allah Allah diyenler bulundukça kıyamet kopmaz. <clears throat> Böyle umumiyetle imana geldikten sonra nasıl umumiyetle küfre giderler? El cevap. Hadis-i sahihte rivayet edilen Hz. İsa Aleyhisselam'ın geleceğini ve
Hadis-i sahih. Demek ki bu meselede hadis-i şerif hadis sahihtir. Sahih hadis. Risale-i Nur kaynak kitaptır. Bir şeye sahih hadis demişse o sahih hadistir. Evet.
hadis-i sahihte rivayet edilen Hz. İsa Aleyhisselam'ın geleceğini ve şeriatı İslamiye ile amel edeceğini, Deccal'ı öldüreceğini, imanı zayıf olanlar istibat ediyorlar. Onun hakikati izah edilse hiç istibat yeri kalmaz. Şöyle ki, o hadisin ve Süfyan ve Mehdi hakkındaki hadislerin ifade ettikleri mana budur ki, ahir zamanda dinsizliğin iki cereyanı kuvvet bulacak. Ahir zamanda dinsizliğin iki cereyanı kuvvet bulacak. Birisi, nifak perdesi altında Risalet-i Ahmediye'yi aleyhissalatü vesselam inkar edecek. Süfyan namında müthiş bir şahıs ehli nifakın başına geçecek, şeriat-ı İslamiye'nin tahribine çalışacak.
Bu ifadelere dikkat ediyor muyuz? <laughs> Bu kadar kat'i, kesin konuşma var yani. Olacak. Böyle olacak. Kesinlik, kesin ifade ediyor. Filanca böyle dedi, falanca böyle dedi, yok. Kesin ifade ediyor. Bu böyle olacak. Evet.
Ahir zamanda dinsizliğin iki cereyanı kuvvet bulacak. Birisi nifak perdesi altında Risalet-i Ahmediye'yi aleyhissalatü vesselam inkar edecek. Süfyan namında müthiş bir şahıs ehli nifakın başına geçecek, şeriat-ı İslamiye'nin tahribine çalışacaktır.
Ona karşı Âl-i Beyt-i Nebevi'nin silsile-i nuranisine bağlanan ehli velayet ve ehli kemalin başına geçecek Âl-i Beyt'ten Muhammed Mehdi isminde bir zat-ı nurani, o Süfyan'ın şahs-ı manevisi olan cereyan-ı münafıkaneyi öldürüp dağıtacaktır. Âl-i Beyt'ten Muhammed Mehdi isminde bir zat-ı nurani, o Süfyan'ın şahs-ı manevisi olan cereyan-ı münafıkaneyi öldürüp dağıtacaktır. İkinci cereyan ise tabiyyun maddiyun felsefesinden tevellüt eden bir cereyan-ı nemrudane gittikçe ahir zamanda felsefe-i maddiye vasıtasıyla intişar ederek kuvvet bulup uluhiyeti inkar edecek bir dereceye gelir. Tabiyyun maddiyun felsefesinden tevellüt eden bir cereyan-ı nemrudane gittikçe ahir zamanda felsefe-i maddiye vasıtasıyla intişar ederek kuvvet bulup uluhiyeti inkar edecek bir dereceye gelir. Nasıl bir padişahı tanımayan ve ordudaki zabitan ve efrat onun askerleri olduğunu kabul etmeyen vahşi bir adam, herkese, her askere bir nevi padişahlık ve bir guna hakimiyet verir. Öyle de Allah'ı inkar eden o cereyan efratları birer küçük Nemrut hükmünde nefslerine birer rububiyet verir. Ve onların başına geçen en büyükleri ispirtizma ve manyetizmanın hadisatı nevinden müthiş harikalara mazhar olan Deccal ise ispirtizma ve manyetizmanın hadisatı nevinden müthiş harikalara mazhar olan Deccal ise daha ileri gidip cebbarane Suri hükümetini bir nevi rububiyet tasavvur edip uluhiyetini ilan eder.
Bir sineğe mağlup olan ve bir sineğin kanadını bile icat edemeyen aciz bir insanın uluhiyet dava etmesi ne derece ahmakçasına bir maskaralık olduğu malumdur. İşte böyle bir sırada o cereyan pek kuvvetli göründüğü bir zamanda, işte böyle bir sırada o cereyan pek kuvvetli göründüğü bir zamanda Hazreti İsa Aleyhisselam'ın şahsiyeti maneviyesinden ibaret olan hakiki İsevilik dini zuhur edecek. Yani
Bu şey daha olmadı yani. Uluhiyetini ilan etme durumu olmadı. Bu diğer eserlerden okuduğumuza göre Rusya görünüyor. Şimal görünüyor. Rusya görünüyor. Rusya, Putin'de öyle bir henüz şey görünmedi yani. Putin'de henüz öyle bir şey görünmedi. Ama demek ki ya Putin ya ondan sonraki böyle bir ahmaklık yapacak. Öyle görünüyor. Evet.
işte böyle bir sırada o cereyan pek kuvvetli göründüğü bir zamanda Hazreti İsa Aleyhisselam'ın şahsiyet-i maneviyesinden ibaret olan hakiki İsevilik dini zuhur edecek.
O da aleni olarak herkesin bileceği, duyacağı şekilde olmadı. Eğer varsa da bilkuvve, küçük bir cemaat içerisinde, Avrupa'da, işte Avrupa sınırları içerisinde bir yerde olacak. Hakiki İsevilik dini zuhur edecek. Evet.
Yani rahmet-i ilahiyenin semasından nüzul edecek, hali hazır Hristiyanlık dini o hakikate karşı tasaffi edecek, hurufattan ve tahrifattan sıyrılacak, hakaik-i İslamiye ile birleşecek, manen Hristiyanlık bir nevi İslamiyet'e inkılap edecektir.
Ve Kur'an'a iktida ederek o İsevilik şahs-ı manevisi tabi ve İslamiyet metbu makamında kalacak, dini hak bu iltihak neticesinde azim bir kuvvet bulacaktır. Ve Kur'an'a iktida ederek o İsevilik şahs-ı manevisi tabi ve İslamiyet metbu makamında kalacak, dini hak bu iltihak neticesinde azim bir kuvvet bulacaktır. Dinsizlik cereyanına karşı ayrı ayrı iken mağlup olan İsevilik ve İslamiyet, ittihat neticesinde dinsizlik cereyanına galebe edip dağıtacak istidadında iken, alem-i semavatta cismi beşerisiyle bulunan şahs-ı İsa aleyhisselam, o dini hak ceryanının başına geçeceğini bir muhbir-i sadık, bir kadir-i küllü şeyin vaadine istinad ederek haber vermiştir. Dinsizlik ceryanına karşı ayrı ayrı iken mağlup olan İsevilik ve İslamiyet, ittihat neticesinde dinsizlik ceryanına galebe edip dağıtacak istidadında iken, alem-i semavatta cismi beşerisiyle bulunan şahs-ı İsa aleyhisselam, o dini hak ceryanının başına geçeceğini bir muhbir-i sadık, bir kadir-i külli şeyin vaadine istinad ederek haber vermiştir. Madem haber vermiştir, haktır. Madem kadir-i külli şey vaat etmiş, elbette yapacaktır.
Şimdi İhlas Risalesi'nde hatta Hristiyanların dindar ruhanileriyle medar-ı niza olan hususları kaldırıp ittifak etmekten bahsediyor. Şimdi Hristiyanların dindar ruhanileri daha ortaya çıkmadı. Bugün Hristiyanların dindar ruhanileri İslamiyet'i boğmak için fetva veriyorlar. İslamiyet'in çoluk, çocuk, kadın demeden ezilip, mahvedilip ortadan kaldırılmasına göz yumuyorlar. Hiçbirlerinden birilerinden bir itiraz çıkmıyor. Bilakis destek veriyorlar.
Yani Hristiyanların dindar ruhanilerini bul da gidip kendileriyle görüşelim. Bu ne zaman olacak? Burada söylediği zaman olacak. Bir İslam, Hristiyanın hakikati tahakkuk edecek ve Hristiyanların o eski din hurafelerini bırakıp onlara tabi olacaklar. Bir nevi İslamiyet şeklini alacak o günkü Hristiyanlık. O zaman o dindar ruhanileriyle görüşülür. Kabili hitap olurlar. İnsan gibi olurlar. Yoksa bugünün Hristiyanı ile görüşmek mağlubiyeti kabul etmektir. Onun ayağının dibinde ezilmeyi kabul etmektir. Onun ayağını öpmek demektir. İslam'ın boğazına ayağını dayamış, çoluk, çocuk, kadın, erkek demeden Irak'ta 2 milyon insan gitti. Namus, hiçbir şey kalmadı. 2 milyon insan gitti. Afganistan'da 10 sene, 15 sene harp ettiler. Ondan sonra Çeçenistan devam ediyor. Türkiye 100 senedir aynı belanın içerisinde. Türkiye onların bugün gıdı gıdı, gıdım gıdım gördükleri şeyi 100 sene ton ton çekti, ton ton. Halen devam ediyor. Ağzımızı açamıyoruz. Dinimizi yaşayamıyoruz. Bizim bu yaşadığımız devletin müsaade ettiği İslam'dır. İslam dini değildir. Ama biz gözümüzü açtık, bu kafesin içerisindeyiz, bunu din zannediyoruz. İslamiyet'in en dehşetli yarasını, şeyini, darbesini, İslam'a olan gelen darbenin en dehşetlisini 100 senedir biz yaşıyoruz. Şimdi şu vaziyetteyken Hristiyanın papazına gidip hele seninle bir görüşelim demek adiliktir, şerefsizliktir, haysiyetsizliktir, namussuzluktur. Adını ne kursan de. Onun zamanı ne zamanmış demek ki? Hakiki Hristiyanlık dini semadan nüzul edecek. Hala hazır Hristiyanlık ona karşı tasaffi edecek, onun etrafında toplanacak. O Hristiyanlık bir nevi İslamiyet'i tazamını İslam'ı için almış olacak. İslam'ı yaşamış olacak. Bir nevi İslam olacak. O zaman onun papazına gidilir ve denilir ki konuşalım seninle. Bu Hristiyanların bu Müslümanlara yaptığı nedir?
O zaman olur o. Evet.
İşte İseviliğin dini hakikisi, İseviliğin dini hakikisi zuhur ile ve İslamiyet'e inkılap etmesiyle çendan alemde ekseriyeti mutlakaya nurunu neşreder. İşte İseviliğin dini hakikisi zuhur ile ve İslamiyet'e inkılap etmesiyle çendan alemde ekseriyeti mutlakaya nurunu neşreder.
Bu şeyde 71-72'lerde, ya 4'lerde ya 74-75 Ankara'da bulunduğum sırada bir toplantı böyle Müslüman büyüklerinin, zenginlerin falan bulunduğu, biz de bulunmuştuk orada. Mehmet Armutçuoğlu, Ankara'nın en zenginleri bunlar. Bu körün bütün o arazisi bunların arazisi. El koymuş devlet. Onun arkasındaki bütün bahçeli evler, emek evleri, hepsi bunların. Öyle bir zengin yani. Bunların İsviçre'de fabrikaları var. O sık sık oraya giderdi. Gavurcayı iyi bilirdi yani. Diyordu ki bu hakiki dindar papazların, o gün söylüyordu, o hakiki dindar Hristiyan papazların elinde öyle bir sermaye var ki eğer o sermayeyi ortaya koysalar dünyadaki maddi denge değişir. Ta o gün söylüyordu bunu. Paracı adamlar yani. Zengin bir iş, parayı bilen adamlar. Ta o gün böyle söylüyordu. O papazların öyle bir sermayesi var ki, öyle bir yığınağı parası var ki eğer onu şeye koy çıkarsalar, maddi sahaya sürseler dünya piyasasına dengeleri değiştirirler. Ta o gün söylüyordu. Demek ki bilmediğimiz böyle bir içten içe, alttan alta bir şeyler var yani. Ta o zaman 75'te söylediği söylüyor. Evet.
İşte İseviliğin dini hakikisi zuhur ile ve İslamiyet'e inkılap etmesiyle çendan alemde ekseriyeti mutlakaya nurunu neşreder. <clears throat> Fakat yine kıyamet kopmasına yakın tekrar bir dinsizlik cereyanı baş gösterir, galebe eder ve el hükmü lil ekser kaidesince yeryüzünde Allah Allah diyecek kalmayacak, yani ehemmiyetli bir cemaat küre-i arzda mühim bir mevkiye sahip olacak bir surette Allah Allah denilmeyecek demektir.
Yoksa ekalliyette kalan veyahut mağlup düşen ehli hak kıyamete kadar baki kalacak. Yalnız kıyametin kopacağı anında kıyametin dehşetlerini görmemek için bir eseri rahmet olarak ehli imanın ruhları daha evvel kabzedilecek. Kıyamet kafirlerin başına kopacaktır. Beşinci sualinizin meali.
Evet. Sual var mı Mustafa
Efendim, şimdi İsa Aleyhisselam'ın gelmesi uzak görünür diyor ya iman zayıf olanlar için.
Bey? Bait görünür.
Şimdi efendim İsa Aleyhisselam'ın gelmesine iman etmişiz. Mehdi Aleyhisselam'la buluşmasına da iman etmişiz. Fakat 3 gündür yaptığımız derslerde bizim ona yetişemeyeceğimiz kanaati oluştu. Şöyle, yani bu İsevilerin pozisyonu gereği, işte uluhiyet davasında bulunulmaması, daha bunların bayağı bir süresi var gibi mi görünüyor?
Belli değil. Niye süresi ola ki? Akşamdan sabaha Putin böyle bir şey dese zorluk mu var yani? Ki o havalarda zaten. Putin çok rahat hareket edebilen bir adam. Ve hakikaten bir lider yani. Hakiki bir lider yani. Liderlik vasfı yüksek, karizmatik. Bilemiyoruz yani, bunlar an meselesi. An meselesi. Bugün ne bileyim birisi bir yerde öksürdü mü bütün dünya anında duyabiliyor. Yeter ki öksüren olsun yani. Hristiyanlık aleminde böyle bir şeyin zuhur etmesi hiç zor bir şey değil ve bir günde bütün dünya duyar ve inanır. Zorluk yok bunlarda ya. Öyle uzaklık şey yok.
Bir ikinci sualim de var.
Ben uzaklık görmüyorum o işte.
Efendim ikinci sualim de vardı müsaadenizle.
Hı?
İkinci bir sualim de vardı müsaadenizle.
Buyur.
Efendim İsa Aleyhisselam'la Mehdi Aleyhisselam'ın birleşik kuvvet birleştirmesi ve birleşmeleri olacak ya efendim. Belli ki İsa Aleyhisselam 33 yaşında geleceği için o zaman da Mehdi Aleyhisselam biraz yaşlı olacak ki ondan sonra manevi kuvvet İsa Aleyhisselam'da mı olacak? Yine Risale-i Nur'un o saydığımız 6 şahısta mı devam edecek?
İsa Aleyhisselam ulul azim bir peygamberdir. <laughs> Peygamberlerden hiç kimse ileri olamaz. Onun bulunduğu yerde hakimiyet onda olur. İsa Aleyhisselam hakiki kumandan olur yani. İşin direksiyonu onda olur. Ama bu tarafta bu işi sen yap diye Hazreti Mehdi'ye Destek verir, kuvvet verir. O da burada bu işi yapar. Peygamberi geçecek kimse yoktur.
Sonrası da öyle olur değil mi?
Hı?
Sonrası da öyle olur yani.
Her zaman öyle der.
Mürşit.
Peygamberi kimse geçmez. Hususan İsa Aleyhisselam. İbrahim Çaldıran. Yakın zamanda Türkiye'de bulunan eski zamandan kalma gerçek İncil bulunduğu söyleniyor. O kitapta vesile olabilir mi acaba? İşte böyle yani bu onların din, hakiki dinleri, yani hakiki İncil-i Şerif en sahih olanı. İncil-i Şerif İsa Aleyhisselam zamanında tedvin edilmediği için ondan sonra onun havarileri şey yaptılar. En sahihi ne, kimin diyorlar onun?
Barnabas. Barnabas.
Barnabas'a. Barnabas İncil'i. En sahihi odur diyorlar. Hatta onu bulundu dediler Türkiye'de. Ondan sonra o vefat eden, öldürülen adam Muhsin Yazıcıoğlu'ndadır dediler. Dedilerse bir şey var yani, bir şey var yani, bir şey var. Nerede şu anda? Bilemiyoruz. Yani ya orada ya burada o Barnabas İncil'i veya daha sıhhatlısı ortaya çıkar.